Survivor'da bu hafta elenen isim bakın hangisi oldu? Potaya giren isimler Sedat, İsmail, Hikmet ve Yunus Emre olmuştu. Olaylı düellodan görüntüler. Sedat çok kötü sakatlandı. İsmail neden Ayşe ile kavga etti? Ortalık bir anlığına nasıl karıştı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'daki bugüne kadar gelmiş geçmiş en olaylı düelloyu bu hafta izleyeceğiz. Çünkü birbirlerine rest çekenler, rakip olanlar ve diş bileyenlerle dolu. Ve tam bir stratejik savaş var. İsmail yarışırken yanına Almeda gidiyor. Sedat yarışırken yanına ise Ayşe gidiyor. Herkes birbirinin sevmediğinin açıklarını rakiplerine anlatmaya başladı. Ve bu yüzden bu düello gerçekten çok önemli olacak gibi gözüküyor. Bildiğimiz gibi Sedat'ın zaten dizinde bir sakatlık vardı. Ve İsmail Balaban'la yarışırken bu sakatlık maalesef ki tekrardan nüksetti. Ve çok kötü duruma düştü. Fakat şöyle de bir durum var. Sedat'ın atışları gerçekten çok iyi. Ama sakatlığı nüksettiği için kendisi bilerek devam etmek istedi. Bunu geçen dokunulmaz oyununda da yapmıştı. Eğer ki devam etmeseydi mesela dokunulmazlığı kırmızılar kazanacakken sırf inadından dolayı kaybetmişti. Ve bu yüzden ben bunun tekrar olacağını ve ikinci etaba ise Yunus Emre ile Sedat'ın kalacağını düşünüyorum. Sedat'ın yaşı ve maalesef ki yaşadığı sakatlıklardan dolayı bu hafta daha fazla dayanamayarak Türkiye'ye ailesinin yanına dönerek eleneceğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.